Merhabalar.
Merhabalar.
Son dönemde İspanya'nın başlatmış olduğu dijital göçebe vizesiyle ilgili çok fazla soru geliyor. Bu konu hakkında bize bilgi verebilir misiniz?
Doğrudur. Son dönemde sosyal medyada özellikle daha çok çıkıyor bu haberler. İspanya evet dijital göçebe vizesi veriyor. Şöyle ki eğer geliriniz 2500 euro ise aylık minimum ve bunu da kanıtlarsanız ortalama genelde 3 aylık bir periyodu da göstermeniz yetiyor. İster Türkiye'den ister İspanya'ya giderek veya isterseniz Schengen bölgesinden aldığınız herhangi bir vizeyle İspanya'ya giderek buna başvurabilirsiniz. Ortalama başvurular 1 ila 3 ay içerisinde sonuçlanıyor. En büyük avantajı eğer vize bir yıllık veriliyor. Eğer İspanya'ya gittiğinizde minimum 6 ay kalırsanız İspanya'da Avrupa Birliği sınırları içerisinde daha sonra bunu uzatıp 3 yıla kadar uzatabiliyorsunuz. Uzatma imkanı sağlıyor. En büyük avantajlarından biri tabii ki de Avrupa Birliği sınırları içerisinde yaşamış oluyorsunuz. Aynı zamanda size verilen oturma kartıyla serbest dolaşım imkanı sağlanıyor. En büyük eksilerine gelecek olursak ev kiralama. Biliyorsunuz ki Avrupa Birliği sınırları içerisinde ev kiraları çok da ucuz değil. Ortalama İspanya'nın merkezi bölgelerinde, başkentte ya da daha büyük şehirlerinde ortalama kiralar 1000 Euro'dan başlıyor. Daha küçük şehirlere güneyine indiğinizde daha uygun fiyatlı ev kiraları bulabilirsiniz. Yine bir eksi yönünden bahsetmek gerekirse ev kiralamak çok zor. Daha doğrusu ev sahibinden evi alabilmek çok zor. Çünkü İspanya'da ev sahiplerinin değil de kiracıların hakları daha geniş olduğu için birçok ev sahibi evlerini kolay kolay vermek istemiyor. 2 depozito, 3 depozito isteyen var veya onun yerine 3 aylık, 5 aylık peşin isteyen var. Hatta kimisi 1 yıllık peşin vermeyi teklif ettiği halde ev sahibi güvenmiyorsa veya içine sinmiyorsa evini vermek istemiyor.
Anladığımız kadarıyla İspanya'da ev kiralamak oldukça çok zor. 2500 euro bir gelirimizi kanıtlayabilirsek son 3 aylık vize alıyoruz.
Aynen. Hı hı.
Bu vize bir yıllık oluyor ve ardından 3 yıla kadar uzatabiliyoruz.
Aynen. Ardından da 3 yıla kadar uzatabiliyorsun.
Peki bu vize türüne kimler uygun?
Vize türüne kimler uygun? Güzel bir soru. Aslında çok geniş bir yelpaze. Yazılımcı olabilirsiniz. Gazeteci olabilirsiniz. E-ticaretle uğraşıyorsunuzdur. Yani uzaktan gelir elde ediyorsanız başvurabilirsiniz. Tabii ki kriterler arasında iki önemli husus var. Ya lisans diplomanız olması gerekiyor veya aynı işte minimum 3 yıllık tecrübe edinmiş olmanız gerekiyor. Bunu da kanıtlamak zorundasınız. Eğer lisans diplomanız yoksa da korkmayın. Eğer diyorsanız ki ben bu işte uzun yıllardır, 5 yıldır, 6 yıldır, 7 yıldır çalışıyorum. Bu da kanıtı, kolaylıkla bu vizeyi alabilirsiniz.
Anladığım kadarıyla bu vizeyi aldıktan sonra Avrupa Birliği sınırları içerisinde 6 ay bulunursak uzatmada herhangi bir sorun yaşamıyoruz.
Hayır.
Peki vatandaş olmak İspanya'da kolay mı? Bu sürenin sonunda vatandaş olabiliyor mu gelecek arkadaşlar?
Değil. Şöyle ki ilk başta bu vizeye başvurduğunuzda 1 yıllık oturum izni alıyorsunuz. Daha sonra uzattığınızda 3 yıl, ardından Minimum 5 yıl kaldıktan sonra yine kalıcı oturum iznine başvuru imkanınız oluyor. Birçok Avrupa ülkesinde olduğu gibi. Gerçi birçok Avrupa ülkesinde dememek gerekiyor. Örneğin Hollanda'da 5. Yılın sonunda vatandaşlık hakkı elde ediyorsunuz. Ama İspanya'da böyle değil. 1+3 gittikten sonra kalıcı oturum iznine başvuruyorsunuz. Minimum 10 yıl süreyi tamamladıktan sonra İspanya'da vatandaşlık hakkı elde ediyorsunuz.
Peki vermiş olduğunuz bilgiler için çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.